Tam sonuna getir onu. O son, son mu? Son. E, koku var. Çok az kaçırabiliyor, bir şey olmaz. Ben de ben kullandığım yer olsun. Arkamda.
Biraz daha ileri. Biraz daha, biraz daha.
Şu.
Sana soracağım zaten ben mesela. yedi metredeyiz ya.
Şu muydu?
Derinlikle aynı yerde olduğumuzu e, anlamak adına. Tamam. Şu bir saniye. Şu kumanda şeylere bakayım bir ben ileri. Doğru mu? Bismillah.
Evet. Tam doğru noktadayız. Derinlik sekiz metre.
kırk sekiz metre.
Aha, evet.
Abi istediği zaman vereceksin abi.
Evet. Şu yamaçta olması lazım. Allah'ın veri.
Abi dibinde balçık, üstünde balçık var yani. Bak düşün. Böyle bir yükselti var.
Şey toz, toz. Evet.
Abi bu ağaç da değil bak. Kaya. Bak ağaçla alakası yok.
Kaya mı?
Çok geniş bir kaya bu sanki.
Yok ya, ağaç ya. Ağaç ya.
Şimdi ha şimdi ağaç olduğunu anladım.
Ağaç, ağaç. Ağaç.
Ama kesilmiş.
Ağaç ağaç.
Şu anda otuz sekiz metre derinlikteyiz. Drone yirmi altı metreye indi. yirmi yedi metre. otuz.
Balçık tabakalarını geçiyorsun ya resmen şey.
Biraz daha yavaş ilerle istersen.
Yaklaştım zaten.
Belki veri de çıkacak. Bulunmuş olduğumuz derinlik otuz altı buçuk. Almış olduğumuz veri son on beş metrede. Yüksek bir ihtimalle eğer veriyi tekrar bulabilirsek drone ile görüntü alacağız.
Olabilir.
Biz on on beş metrelerde alacağız, değil mi? Yukarılarda alacağız.
Evet, ben hep oraya, ben su üstüne bakıyorum abi. Su üstünde biraz önce gördüğümüz gibi geniş, yani nereden baksan dedim ya bir parmak.
Ne var bunlarda? Bir tane gelmiyor. Bunda şey yok değil mi?
kırkta duracağız artık. Kendime doğru da geleceğim çünkü. O kadar uzağa gitmeye gerek yok. Ama gördüğüm kadarıyla o bize doğru geldiği için bu tarafa da geriye de bakacağım.
Geriye de git. Su altı drone. Şimdi bunu salacağız suyun altına.
Bunu otuz iki metreye salacağız. otuz iki metreye salacağız. Kamerayla kontrol edeceğiz. Eğer istemiş olduğumuz veri oradaysa e, kılavuz halatını göndereceğiz. Veriye e, markalayacağız. Dalgıç inecek.
Bir sürü kalır mı?
Alo. Alo.
Bulamayız.
Efe, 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 Efe. Kuzey orada kuzey işte.
On güne hiç bulamayız.
Yiyecek yok, içecek yok. Yapma Allah'ın cezası yapma.
Hayatımız o tarafa gitmesin.
Bir de araya
Şimdi o insan bilmiyor mu, tanımıyor mu?
Раз, два, три, оп. Оба, все.
İyi mi?